Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Halil en son Zeynep'le güzel vakit geçirdikten sonra artık duygularını da yavaş yavaş Zeynep'e karşı belli etmeye başlayacak. Fakat bir yandan da Alper artık Halil'in sonunu getirmek için harekete geçecek. Ve yalan yanlış haberler Halil hakkında çıkartıp onun iflas etmesi için harekete geçecek. Ve en son kimyasalları suya karıştırıp Halil'in tarlada hiçbir şey yetiştirememesi için harekete geçecek. Tabi Halil şimdilik bunları yapan kişinin Alper olduğunu bilmese de ileriki bölümlerde Eren Alper'e güvenmediği için onu takibe alacak. Ve Alper'in artık bir açığını bulmak için harekete geçecek. Tabi bu konuda Halil'i uyarmıştı ve Halil Eren'i dinlemediği için çok pişman olacak. Ve en son çıkan haberlerle Zeynep Halil'in iflas etmemesi için elinden geleni yapıp en son kimyasalların hepsinin suya karışmadığını gördü. Ve Halil'le konuşup onu imha etmek için hemen harekete geçecek. Ve yeni bölümlerde Halil Zeynep sayesinde son anda iflasın eşiğinden kurtulacak. Ve Eren ileriki bölümlerde Alper'in bu işleri yaptığını öğrenecek. Ve sonradan Halil Alper'i bir köşeye çekip bunları neden yaptığını öğrenmek isteyecek. Ve sonradan Alper'in geçmişin intikamını almak için böyle şeyler yaptığını öğrenecek. Ve Zeynep sayesinde hem iflastan hem de Alper'den kurtulacak. Ve artık Zeynep'in temiz kalbini gördükten sonra onunla hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.